Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz konsol üssüne. En sevdiğimiz, artık konuk demek istemiyorum da en sevdiğim video çekmekten Onur'la beraber en hoşlandığım, en zevkle video çektiğim Kerem Hünal.
Estağfurullah. Ya çok teşekkürler, sağ ol.
Siz de zaten bayağıdır nerede nerede gelsin diyordunuz. Çok yoğundu arkadaşlar Kerem. Şimdi onun hakkında biraz konuşacağız.
Doğru.
Başka bir konu hakkında tabii ki konuşacağız. Oyunlarda zorluğu istemek hak mıdır yoksa terbiyesizlik midir? Onu da konuşacağız ama önce biraz şu işten bahsedelim. Şimdi bir film projesi vardı.
Aynen. Vardı, bitti, en sonunda paketledik.
İsmi de neydi?
Özgür Dünya.
Özgür Dünya. Geçen cuma girdi en sonunda.
Vizyona girdi.
Sen de rahatladın. Şimdi çok kısa bahsedeceğiz arkadaşlar onda.
<clears throat> Evet, kısa kısa bahsedelim, sıkmayalım insanları.
Çünkü evet, sıkmayalımdan değil de şimdi sen orada aslında filmin yönetmeni, prodüksiyonu falan değilsin.
Evet.
Animasyonların başı olarak mı diyelim? Ne diyelim?
Evet, animasyon yönetmeni olarak görev yaptım orada.
Aha.
Böyle güzel bir şeker bir ekip vardı.
Hı hı.
Bir de şey ne denir, hani oyunlara meraklı bir ekip vardı. Genç bir ekip.
Aha. Kaç kişi?
Onlar vallahi <laughs> yani şöyle diyeyim. Bak yalan olmasın, 20 kişinin emeği vardır ama 8 kişi yaptık.
8 kişi yaptınız.
Aynen.
8 kişiyle arkadaşlar <laughs> Spielberg'e kafa tuttuk ben.
Aynen.
<laughs> 8 kişiyle.
Pek tutamadık ama.
Yani <laughs> ama yani 8 kişiyle böyle bir işe kalkışmak da hakikaten
<laughs> Evet, yani filmde şöyle bir şey var. Şu bir gerçek.
yani taşak istiyor. <laughs>
<laughs> Eyvallah. Şöyle bir gerçek var. Evet, çok şey korkusuzca girdik kafadan.
Aha.
Yani izleyenler de benim aldığım yorumlara göre ya işte oyun kısımları keşke daha uzun olsaydı deyip onurlandırdılar sağ olsunlar.
Hı hı.
Ama şunu söyleyeyim, yani bunu kesinlikle bence insanların bilmesi lazım. Senin de kanalından bunu söylemek istiyorum.
Hı hı. Tabii.
İşte Jahrein olsun, Ferit olsun, Pinti Panda ve Enis Kirazoğlu gibi hani sevilen insanların burada olması demek değil ki bu filmi onlar yaptı, onlar prodüksiyonda yer aldılar.
Aha. Evet.
Böyle bir şey yok.
Onlar konuk olarak evet.
Ya onlar davet edildiler. Aynen davet edildiler. Ya bizim böyle bir oyunla ilgili bir filmimiz oluyor. Burada yer alır mısınız gibisinden. Ve şöyle bir şey var. Bak ben bu insanları tanıyorum bir de.
Hı hı.
Ve oyun yapılırken de şeyin stresini ben çok yaşadım. Yani bu adamlar şimdi bu işteler. Yani hani tabii ki kariyerleri buna bağlı değil.
Çok bileni getirecekler.
Kesinlikle adamlar kendileri her biri cevherler ama ya yine de işin içindeler yani.
Evet.
Çok şeydi, ne denir, korkutucu bir şeydi benim için. Yani
Evet. Bir de şöyle bir dezavantajı var. Yani onların kitlesi oyun oynayan bir kitle ve sonuçtaki oyunlardaki gelinmiş noktayı biliyorlar.
evet.
Grafik açısından nereye geldiğini.
Aha. Tabii.
Anneme sorsam bilmez.
Tabii.
Ablam bilmez ama onlar biliyor. Onlar kıyas yapma şansı olduğu için oradan bir
Aynen. Tabii ki. 30 milyon oyuncu var zaten Türkiye'de yani hani çok insan zaten görüyor, biliyor, ediyor.
<laughs> yani riskli bir hareket.
Ya buradaki amaç zaten oyunun, yani bütün film hikayesi zaten oyun değil. Bayağı büyük bir kısmında oyun var.
Hı hı.
Çok ciddi bir çalışma süreci bile <clears throat> yoktu elimizde ama yani Bunu şirketin sahibi söylüyor. Yine dediğim gibi bu yani ne benim ne şirketin bir geliri yok yani.
Hı hı.
O film çıktı işte ama filmin kendisi şirketin müşterisiydi. Ben de o şirkette çalışıyordum yani.
Aha, anladım.
Öyle bir dünya. Hani herkesin bir araya gelmesi aslında bir şans. Çünkü filmin yönetmeni Şevki Es mesela benim çocukluk arkadaşım.
Hı hı. Ha,
Yani hani öyle şeyler var. O sen biz o falan diye hani orada bir durum oldu. Bayağı bütün gezegenler böyle align oldular yani.
bir yere geldi. Evet.
Biz yaparken çok eğlendik. Benim de tek ümidim yani şimdi sinemada görme şansın olmasa bile sonradan nerede artık hangi platformda bakacaksan ha falan aynen orada bir şans verip bir bakın.
Aha. Netflix'ti bilmem neydi.
Fena olmadı yani. Eğlenceli oldu kesinlikle.
Elinize sağlık abi. 8 kişiyle böyle bir yani üçte biri diyorsun.
Eyvallah.
90 dakika sürüsü 30 dakika 35 dakikalık bir footage yaptınız demek ki kolay değil yani.
Evet. Ya bunu söylemeden de Unreal motoruyla yapıldı ama şunu söylemeden geçemem.
Unreal motorla yapmışsınız bir de.
Evren Erbaşol bizim şirketin yani yaratıcısı ve ortağı.
Hı hı.
Ya çok müthiş bir vizyonu var. Bence gerçekten bir şey deha.
Hı hı.
Bütün ekibi o topladı ve bütün altyapıyı kendisi yaptı. Hatta filmin senaryosunu da o yazdı. O çok meraklı böyle şeylere.
Hı hı.
Çok göz önünde olunmayı sevmiyor ama inanılmaz büyük bir katkısı var ve çok beraber ya şöyle de yapsak müthiş olmaz mı? Ya şu oyundan şunu koyalım falan diye çok eğlenerek yaptık biz. Amaç kimseyi üzmek değildi yani.
Hı hı.
<laughs>
Peki oradaki karakter tasarımlarını, silahtır vesaireydi, araçtı maraçtı onları bir kısmında senin şeyin var, emeğin var yani.
Tabii. Evet. Yani evet tabii. Yani aynı şekilde ekipteki çoğu insan fikirlerini söylediler şöyle olursa.
Hazır mı kullandınız peki?
Hazır kullanılmış şeyler de oldu. Sıfırdan yaptığımız şeyler de oldu tabii ki. Yani şeyler, asetlerden kesinlikle faydalandık ama asetleri olduğu gibi koymadık oraya.
Peki yani normalde film yaparken insanlar herhalde Unreal'da yapmıyorlar bunu. Siz Unreal'ı niye seçtiniz?
Yok. Oyun gibi gözüksün diye.
Ha. Ha, oyun zaten ha, oyun gibi olsun.
Yani <clears throat> şimdi şöyle diyeyim ben sana. Yani mesela başka bir platformda yapsa, mesela Maya'dan çıksaydı olduğu gibi oyun gibi gözükmeyecek. Biz günümüzdeki bir oyun gibi gözükmesini istedik.
Aha.
Yani <clears throat> hatta bilerek şunlar bile var. Yani karakter şöyle duruyor, şöyle diye dönüyor. Yani abartı bir hareket var. Çünkü oyunlarda onu görüyorsan yani şu şekilde de var, bu da var ama hani şunu da yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onu ayaklar mesela dönerken tam böyle hareketini görmüyorsun. Yani onu bilerek mesela oyunlarda bile eksik gördüğümüz şeyleri bilerek oraya koyduk ki o oyun hissiyatı kaybetmesin diye.
Olduğu için yaptım. Hissiyatı varsın.
Ama şöyle bir şey var. Yani benim tercihim olmayan belirli şeyler vardı. Filmi reklamlarında, yansıtmalarında yani Ready Player One mı bu dendi çok mesela.
Evet.
Şimdi bunlar bizim kontrolümüzde değil. Onlar bir şey diyemem ben yani. Hani elinize sağlık derim.
Yani.
Bu şekilde tanıtmak istiyorsanız bu şekilde tanıtın.
Aha.
Elbette yani. Ama o bir şeydi ne de insanların kafasında bir
<laughs> Nasıl yani?
nasıl ya? Hani mouse keyboard bu ya? Yo hiç öyle gözükmüyor diye bir algı yarattı kesinlikle.
<laughs>
Değil, bayağı mouse keyboard oyunu oynuyorlar.
Evet.
Ama filmi izlediğiniz zaman belli sorular var. Onların cevaplarını görürsünüz.
Güzel abi, elinize sağlık.
Yani şey güzel oldu.
Yani
Büyük ekranda 8 ay boyunca üzerinde uğraştığım bir şeyin bir de sesleri falan filan gelince böyle vay be ulan fena da değil ya falan dedirtti onda.
görünmesi iyi oldu. Vay be. <laughs> İyi abi, güzel.
O keyifliydi kesinlikle yani.
Eline sağlık. Senin için de muazzam bir tabii şey oldu.
Eyvallah, çok teşekkürler. Aynen, hem deneyim oldu hem çok güzel dostluklar oldu.
Tecrübe oldu.
Faruk Aksoy yapımcısı, Faruk abi de inanılmaz vizyonu şey olan, açık olan, fikirleri alan, hiç böyle katılı şeyi olmayan, çok yani kavgasız gürültüsüz masada bırakmadan projeyi bitirdik.
Hı hı.
Çok güzel arkadaşlar, dostlar oldu. En önemlisi de o zaten geride kalan.
Aha.
Ben açıkçası hani <clears throat> vizyon başarısını bilemem. Ama sanki böyle bir kült kalacak bir yanı da var.
Sevenler de çok sevecek diyorsun.
Sevenler de fena değilmiş, eğlenceliymiş falan filan deyip hani böyle bir akılda kalıcı bir şeyi var.
İyi, iyi. Siz bir Netflix'e getirin de ben de, benim çoluk çocuk var biliyorsun, zor şu anda.
Ha. Evet ya, şey aldı, ne denir?
<laughs> Şeye bile gidemedim. Kaptan Amerika'ya bile gidemedim.
Ya evet haklısın, ben de aynı şey.
Şey, Kaptan Amerika neydi?
Ben de Captain Marvel diyorsun.
Kadının Captain Marvel ha.
Ya şöyle diyeyim ben sana, şu anda vizyonu ben daha gitmedim, bu akşam gideceğim Gökçe. O da Gökçe hadi hadi dediği için yani hani hiç.
<laughs> Bir görelim bakalım şu filmini ne yapmışsın?
Ben de aynen aynen. Bir test olarak 15 dakikasını görmüştüm.
<laughs> Gerçekten orada mı çalıştı falan diye.
<laughs> Hadi.
<laughs> Bunca sene ne yapıyorsun?
Kanıtla kanıtla.
Peki. Şimdi abi bir hassas bir mevzu, hassas bir konuda biraz konuşalım seninle.
Konuşalım.
En son biliyorsun Sekiro çıktı.
Sekiro çıktı.
Denedin mi oyunu?
Yani denemedim.
Denemedin ama yani dillere <laughs> işte bak, bilinçli oyuncu.
Denemeyeceğim de. Ne sinirimi bozacağım. Bak Sekiro ile ilgili... <laughs> Tabii abi yani açarım bakarım, Murat'ı izlerim işte, derim ki vay böyleymiş, güzelmiş.
<laughs>
Yani her şeye başlamadan önce bir kere Sekiro ile ilgili şunu söylemek istiyorum.
Evet.
İnceleme videoları değil, gerçekten şeyin kendisini bayağı bir izledim. Bir kere oyun çok iyi gözüküyor. İnanılmaz güzel bir oyun. Şu konuda bak haklı olabilirler. Bu kadar güzel bir oyun. Bir de hikayesi de var. Dark Souls'a göre öyle bir hikaye değil yani.
Hı hı.
Dark Souls'un hikayesi gibi değil.
Evet canım.
Bunun başta Lord'un kaçırılıyor falan filan.
Konulu. Bu konulu.
Ha konulu aynen böyle.
Konulu abi. Konulu seks bu.
Kolu var mı spoiler?
<laughs> Nasıl?
Spoiler şeyi yapalım mı? Yani spoiler konuyla ilgili vermem.
Çok verme de. Ha tamam, verme.
Konuyla ilgili vermem ama yani şeyle ilgili, normal oyunun kendisiyle ilgili ufak tefek şeyler var.
Tamam, ver ver tabii.
Mesela işte atıyorum. Söyleyebilir miyiz mesela? Uzuv falan söylemeyelim mi hiç?
Bilmiyorum ne söyleyeceğim, ben de anlamadım.
Adamın kolu falan.
Yok canım, söyle tamam. Onu bilmeyen mi var abi?
Ha tamam yani sonra kızmasınlar.
Yok artık ya.
Tamam yani hani şimdi hikayede bir kol var değil mi?
Oo.
Mesela silahların değişmiyor.
Tamam. Aha.
Ama bir kol, ha kolun değişiyor.
Kolun değişiyor. <laughs>
<laughs> Mekanizma. Deus Ex Machina tam.
Evet.
Yani oyun sana acayip şeyler veriyor. Nedir?
Diğer oyunlara göre özgürlük veriyor.
Hı hı.
Ve öldüğün zaman da şey diyorsun yani benim hatam diyorsun değil mi? Bu bir gerçek. Bunu kabul edebiliriz yani.
Ya tabii ki şimdi benim hatam diyorsun da insafsız mısınız lan siz de <laughs> diyorsun. Şöyle söyleyeyim, konuyu önce bir şey yapayım da. Çok zor tabii ki oyun. Dark Souls serisinden belki daha zor. Zorluğu öyle zor olmasının bir nedeni de online olmaması.
Hı hı.
Sonuç olarak yardım alamıyorsun başka insanlardan.
Ama başka insanlar da trollemiyorlar.
Tek başına.
Çünkü bak şeyde fena troll de vardı.
Ha tabii ama sonuç olarak arkadaşlarınla falan girip Dark Souls'ta bir şeye takıldı mı kesip geçiyordun.
Evet.
Şimdi çok zor olunca insanlar bu sefer oyunun easy modu gelsin diye bir kampanya başlatmışlar ya da böyle laflar çoğaldı. Bunun üzerine de ben görüyorum işte bazı insanlar da ulan easy mod mu olur?
Hı hı.
Siz nasıl oyuncusunuz? Oynayamıyorsanız oynamayın, oynamayın lan.
Ben biraz o taraftayım. Biraz. Açacağım kendimi ama biraz o taraftayım ben.
Yani ha şimdi bunun üzerine bir tartışalım istedim. İnsanların easy mod istemesi terbiyesizlik midir oyunu yapan kişilere? Bir hakaret midir? Yoksa tüketici easy modu talep eder arkadaş. Der ki ya kardeşim koy sen oraya neyi hard'da mı, incredible'da mı, neyde impossible'da mı, ne istiyorsan koy. Ama benim gibi adamlar için easy de koy. Ne olacak ki demesi oyunun ruhunu öldüren, mekaniğini öldüren ya da oyunu öldüren bir şey midir?
Hı.
Seni rahatsız eder mi mesela? Sen orada easy duruyor olması seni oyuncu olarak sıkıntıya sokar mı?
Eğer oyunun neden yapıldığını biliyorsam sıkar.
Heh.
Sıkar.
Evet, <laughs> direkt yani.
<laughs> Çünkü direkt sıkar.
İstemem diyorsun yani.
Yok istemem. Çünkü şöyle bir şey var. Bunu daha önce Devil May Cry 2 yaptı.
Hı hı.
Devil May Cry 2'nin Avrupa çıkışındaki kolay, pardon en zor mod Japonya çıkışındaki kolay modla eşitti. Japonlar için bunun ekstra zor bir şeyi vardı.
Hı hı.
Avrupa'ya çıktığı zaman bunu reduce ettiler.
Hı.
Şimdi Avrupalı orada bir ezik hissediyor kendini. Tamam mı? Anglo-Sakson şeyi
Ama şimdi bir saniye orada adam onu mu itekledi? Dedi mi? Yani sen bununla oynayacaksın.
dedi. Evet.
Japonya'nın kolayında oynayacaksın. Bak onu demiyorum ben.
Evet.
Seçenek sunmak başka bir şey.
Bu kadar zor Avrupa'ya biz bunu verirsek bu herifler bu oyunu oynamazlar.
Salaklar oynayamaz dedi.
Ha, oynayamazlar dediler ve bak şimdi Asian skill diye bir şey var, tamam mı? Yani Asian skill'ler, bu adamlar gerçekten bazı konularda daha yetenekliler. Doğruya doğru.
Hı hı.
Bu şey mi olur, hızlı refleksif düşünce mi olur? Ya bazı konular mesela atıyorum yani işte Koreli birkaç tane çizer var. Adamın elini yemek istiyorum güçleri bana geçsin diye falan. Yani acayip yani godlike skill'leri var heriflerin.
Hı hı.
Şimdi oyun o kadar, bak oyunun güzel olma yerine geri dönünce oyun o kadar güzel ki ilerlemek istiyorsun.
Evet.
Yani bir de bu oyunda paldır küldür gidemezsin.
Gidemezsin.
Bu oyun stealth oyunu değil mi?
Evet.
Stealth çok önemli bir rol oynuyor.
Yani stealth evet önemli bir rolü var ama hani stealth'le her yeri şey yapamazsın.
Bosslardan bahsetmiyorum yani.
Ya bossları da bazı yerlerde çoğunun boss'un iki canı var. Bir canını stealth'te alıyorsun ama ikincisini aldırtmıyor artık herife vurduğun için.
Evet. Tamam ama resurrect olma şansın da var.
Hı
Ayrıca kas hafızanı da geliştirmen gerekiyor. Oyunun bütün olayı o zaten.
hı. Tabii oyunun olayı öl dene, öl dene, öl dene, öl dene.
Ayrıca
Aynen kas hafızası o böyle bir eller Şey yapıyor, alışıyor bir şekilde geçiyorsun en sonunda.
tabii ki Şimdi oyunlarda bizim oyunlardan geri aldığımız, yani para karşılığı geri aldığımız çok ciddi bir uyuşturucu var. Buna serotonin deniyor.
Hı hı. Aha.
Yani bu Candy Crush'tan tut Mario'ya kadar. Şimdi ben sana Mario'yu vereyim. Birinci bölümde lanet olsun deyip yere atarsın Game Boy'u. Tamam mı? Zor. Ama karşılığı var. Karşılığı serotonin. Tı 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 tın. O girdin ya şeye.
Tamam. Evet.
Prenses burada değil. Olsun.
Aha.
Ben o kaleye girdim abi.
Girdim. <laughs> Ben başardım.
Yani ben başardım.
E peki tamam, bunların hepsini ben anlıyorum da bunu almış oynayamayan adamın easy istemesi kime ne zarar veriyor?
Hı.
Şimdi bak God of War'da, son God of War'da 4 tane seviye vardı.
Evet. God of War kesinlikle çok doğru bir örnek. Doğru.
Easy'den bilmem Very Hard'a kadar. Ben Very Hard'da oynadım hep.
Evet.
Ve hiçbir zaman da onu bir aşağı almadım yani.
Gocunmadın değil mi? Düşüyor vardı.
Çok takıldığım oldu bir yerde. Hele o bir elf kralı vardı. Allah belasını versin onun.
Hmm.
<laughs> Bak hala sinirim bozuyor.
Hmm.
Öyle diye bağırıp üzerine koşan bir herif vardı ya. Çıldırttı beni ama yine de almadım ve geçtim.
Evet.
Yani orada easy'ye alabilirdim. Almadım ama.
Aynı şekilde ben de Witcher'ı mesela hayvan gibi zorlukta oynadım.
Tamam mı? Heh.
Ya o kıyafet bende olmadan burayı geçemem.
Yani.
Yani şimdi bir tane oyun yapıyorsun. Bak çok basit bir örnek vereyim ya. Cuphead.
Hı hı. Evet.
Şimdi Cuphead'in easy modu olsa al çocuklarınla da oyna takıl. Hani çizgi film gibi 1940'ların çizgi filmi. Ya takıl ya.
Var aslında ama progress yapamıyorsun.
Tamam yani hani.
Öyle hatırlıyorum.
Ay işte yani.
Ha, easy modu vardı ama o da geçti. O ruh topluyordun ya, bir şeyler topluyordun.
Ama bak asıl oyunun core'undan bahsediyorum. Ya asıl oyunun core'unda easy diye bir şey yok.
Ha?
Oyunun bütün olayı zaten onun zor olması.
Zor olmuş.
Zor olması yani. Hani bazı oyunlar var sana ödül olarak vereceği serotonin seviyesi burada.
Ha.
Çünkü oyunun core'u zor.
Hı hı. Yani sen şunu diyorsun aslında. Mesela Sekiro'nun easy modu olsa sana o his, adamın yapmak istediği hissiyatları sana yaşatmaz.
Yaşatmaz. Oyunun mekaniği kolaylıkla ilgili değil çünkü o olay bütün Bushido ile ilgili, Bushido mantığı ile ilgili.
Aha.
Düştün mü bir daha kalk. Ölmeden önce son bir hareket yap, tam yap. Yani kalk bir daha, kalk bir daha. Hem karakterin güçleniyor hem senin elin güçleniyor. Ondan sonra kazandığın zaman o karakterin şeyini, level atlamasını ve gerçekten o samuray hissiyatını senin hissedebilmen için bu oyunu böyle oynaman lazım.
Naruto geldi aklıma. Hı.
Yoksa oynayacağın oyun sadece kendini tatmin etmek üzerine. Oyunun gerçek anlamda sana vermek istediği deneyim değil.
Aha.
Sen kendini tatmin etmek için oynayacaksın. Al sana easy mode diyeceğine ya böyle oynayacaksın diyorlar ve ben buna saygı duyuyorum <laughs> kesinlikle.
<laughs> Yani adam öleceksin tekrar edeceksin, öleceksin tekrar edeceksin. Buna da sabrın yoksa bunu oynama.
Aynen. Şimdi bak.
Ama tabii şöyle bir şey var. Çoğu insan bunun böyle olduğunu da bilmeyerek alıyor oyunları. Yani hani oyun dediğimiz şey artık öyle <laughs>
Yazık. <laughs> Yazık.
Yazık, hıyar.
Yazık yani. Şimdi Darkest Dungeon ben böyle lay lay lom diye alırsan sıçarsın yani. Öyle bir dünya yok yani.
Ya ama şöyle bir şey var abi. Artık 3-5 kişinin olduğu bir çok mass bir kitle var abi. Yani milyonlarca, on milyonlarca insan var, tamam mı?
Evet. Bak şunu asla unutma. Bir de Twitch diye bir olay var.
Aha.
Bir kere sen oyunu yaptırıyorsun. Bir de Twitch'te dönmesini istiyorsun bu oyunun artık. Tamam mı? Yani o kadar zor ki oyun. Ulan bu herifler nasıl geçtiler buraya diye YouTube'a değil Twitch'e canlı belki giriyorsun.
Hı hı.
İzliyorsun oyuncuları ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Belki online değil oyun ama aslında online yani.
Yardım online alıyorsun yani.
Yani evet.
<laughs> Yani YouTube'dan alıyorsun.
Yok mu abi? Bak o zamanlar internet bile yok. Oynuyoruz şeyi. T kaç senesi internet bile yok diye bayağı ihtiyar moduna girdim. LucasArts'ın Adventure oyunlarını oynuyoruz.
Tabii.
İşte Gabriel Knight'ları oynuyoruz.
Monkey Island falan.
Bin Monkey Island'ları oynuyoruz. Nasıl zor?
Tabii.
Ya bugün baktığın zaman nasıl zor abi?
Abi ben mesela hatırlarım.
Ama çözdüğün zaman ne oluyor?
Komu Ama çözemiyorsun işte bak.
Yani
Öyle de bir dert var. Şimdi Commodore 64'te benim oynadığım bir adventure oyunu vardı.
<laughs>
Adventure deyince şimdiki şey değil. Yazarak oynadığın. Sağa git, sola git.
Hmm. Type Adventure bayılırım.
Bilmem ne. Type adventure.
Çok severim.
Abi gidemiyorsun yani.
Ha.
Kalıyor tamam. Bir noktada kalıyorsun. Aklına gelen her şeyi yapıyorsun.
Evet.
Onu al, bunu git. Çok iyi hatırlıyorum. Böyle bir vampirli mampirli bir şeydi böyle. Şatoya giriyorsun.
Hmm.
Böyle sağa sola bakan herifin tekinin böyle tablosunun olduğu bir şey vardı falan.
Hmm.
Abi ilerleyemiyorsun ama. Kaldın ne oldu?
Kaldın mı?
Bitti. Yani öyle çok hikaye var.
İşte bir araya git.
Tam şey var işte. Herif bir sene sonra bulmuş mesela şeyini.
E biz de tamam bulmuş işte.
2 sene sonra <laughs> bulmuş ya.
<laughs> Fena değil mi?
Abi yazıktır ya bu kadar.
Yani
Bu kadar da belki kastırmamak lazım.
doğru diyorsun ama bir taraftan da işte ben arkadaşımla şimdi gece böyle işte ben şey yapmışım. Üzerime kırmızı bir battaniye almışım. Büyücüyüm. İşte o böyle yanında tahta kılıcı bilmem tam böyle FRP oynar gibi oturuyoruz. Üçümüz birden karşımızda Amiga. Amiga'ydı büyük ihtimalle. Dungeon Master oynuyoruz mesela. Harita yok, bir şey yok. Matematik defterine diye bir geyik vardır ya. Gerçekten matematik defterine kare kare bütün haritayı çizersin. Ve ondan sonra belirli noktalara geri gitmen lazım. Yani eskiden oyunlar çok zordu.
Tabii.
Biraz artık bu bugünkü tüketici, tüketeyim hızlı bundan sonrasına atlayayım, tüketeyim sonra bundan sonrasına atlayayım de tüketme peşinde. Ya otur bir böyle gerçekten gir oyunun içine bir tadını çıkar. Şimdi insanların hiçbir şeye vakti yok.
Ama abi o da onun öyle tadını çıkarıyor. Yani şimdi oyunun özü aslında eğlenmek değil mi?
Doğru, doğru anlıyorum. Evet, öyle.
Yani en başında en sonunda oraya oturduğunda güzel vakit geçirmek istiyorsun.
Doğru.
Ve adam da öyle güzel vakit geçiriyor. Yani sen zorlukla güzel vakit geçiriyorsun.
Başka oyun oyna.
O challenge'ı hissederek adam da başka. Ha tabii ki bu şey değil lan. Dediğin gibi başka oyun oyna kardeş. Bu oyun sana göre değil. Ben strateji sevmem. <laughs> Strateji oynamıyorum şimdi. Hani strateji oynamaya benim de şöyle bir saçma şey olur. Strateji oynamaya başlıyor. Ya bu niye böyle ya? Ya bu kaynak yönetimi böyle olmasa, kaynak yönetimi olmasa falan dememe benziyor bir yandan bu.
Hı hı. Evet doğru. Faster Than Light oynadın mı?
Yani saçma yok. Oynamadım.
Heh, oynamazsın da yani.
Oynamam strateji oyunu, tamam mı? Ama hani strateji oynamaya istersem de o dünyanın, o evrenin kurallarına uyarım.
Hı.
Eyvallah. Bu da öyle bir şey aslında. Tamam, çok zor bir oyun bu. Zorluğuyla öne çıkan bir oyun. Ama yine de bu burada ya geçemiyorum kardeş. Aldık oyunu da sinir oldum. Ya şuna bir easy olsa da en azından hani onu da geçsem, oyuna da devam etsem diyen adam da şey değil, aşağılanacak ulan siz Allah belanızı versin oyunculuk ne hale geldi.
Hmm. Hmm. %100 haklısın.
Bunlar oyuncu mu denecek bir durum değil abi, adam takılmış devam etmek istiyor.
Değil.
Bu da aslında çok ezilecek bir düşünce değil bana sorarsan.
Evet. Bu Sekiro ile gelen yeni bir şey değil zaten. Dark Souls serisi zaten böyle pislikle başladı yani.
E tabii evet.
Hani "You died" yazısını görmekten yani nefret ediyor insanlar yani.
Evet.
Hani çok insan da bırakmıştır ama bak bugünkü popülaritesine.
Evet.
Yani çok popüler bir oyun yani Dark Souls.
Evet.
Niye popüler? Zor olduğundan dolayı. Çünkü Dark Souls'un bütün olayı oydu yani.
Evet.
Aa, sen onu geçemedin mi? Ben geçtim.
Ben geçtim.
Vaa, anladın mı? Şimdi Sekiro'da sıra.
Evet. Geçen herifin tekini yaptığını biliyorsun değil mi?
Ne yapmış?
Herif Dark Souls 1, 2, 3, Bloodborne hepsini tek yok, Nioh yok.
Yuh. Nioh var bir de. Nioh koymadım.
Tek şey almadan, tek damage almadan 12 saatte bitirmiş adam.
Al işte.
Tek damage almadan.
Ruh hastası. Tek damage almadan.
Tek damage almadan abi.
Bu ne abi? Ne yapmış ulan adam? Bu ruh hastalığı yani.
<laughs> Bilemiyorum. Ruh hastası gerçekten.
Ya bak yapılabiliyor demek ki.
Yapılan <laughs> işte dünyada bir.
<laughs> Şimdi bak, Sekiro'ya geri gelecek olursak o konuda yani damage almadan oynayabileceğin bir oyun aslında o da ama bilmen lazım yani.
Tabii mutlaka çıkar.
Mutlaka vardır yani şey.
Mutlaka çıkar.
Ha ama diğer oyunlara göre daha random hareketler var bu arada. Daha zor olabilecek şeyler var. Bir de <clears throat> dediğim gibi hareket kapasitesi sana çok bağlı.
Abi bana her boss zor geliyor zaten. <laughs> Bana yani.
Zor canım zor. Ben ne diyorum, ben oynamam zaten yani. Oynamam ama bak atmosferi çok iyi, karakter çok iyi, hikaye çok iyi, ilerlemek istiyorsun.
Evet.
Yani ilerlemek istediğin noktada orada devamlı aynı şeyi tekrarlamak çok sıkıcı bir durum yani. Biliyorum yani, anlıyorum yani.
O yüzden de başlamıyorum diyorsun yani.
Ben başlamıyorum direkt yani. Ama takdir ediyorum bak, çok güzel bir artwork var.
Güzel. Tamam ki adam kendini biliyor abi işte.
<clears throat>
Kendini bilen oyuncu da böyle.
Ben ruh hastası olurum ya. Sinir hastası olurum yani. Gerçekten. Bazı insanların o hoşuna gidiyor işte.
Abi ben işte geçen cumartesi gece çocuk uyudu. İşte bu ara bir böyle 11'lere kadar falan oturma şeyi çıktı. Ondan sonra 11 gibi oturdum ben abi oyun başına. Gece 2'ydi bıraktığımda Butterfly diye bir şey var.
Ne kadar ilerledin?
Boss var. Geçemedim abi.
İğrenç.
Ya 2,5 saat falan geçemedim onu. Geçemedim <laughs> abi yani. Şimdi bakıyorum şeyi açıyorum YouTube'a, hani insanlar nasıl yapmıştı. Ya benim yaptığım gibi yapmışlar. Bakıyorum adam tık atlıyor buraya tık. Ulan ben de yapıyorum <laughs> falan. Ya İnat oldu. Arada diyorum ki ulan kapayım şuna gideyim Division'da kafa biraz şey yapayım.
Hı. Aklın orada sen.
Kapıyorum oyunu, tamam mı? Dur diyorum bir daha bakayım YouTube'dan nasıl geçmiş. Lan tamam bu çok kolay aslında <laughs> falan diyorum. Giriyorum. Yok oğlum olmuyor lan.
İşte abi. <laughs> İşte abi.
<laughs> Delireceğim. Bıraktım geçemedim. Ertesi sabah ilk oynadığımda geçtim ama.
Al işte.
<laughs> Evet.
Çünkü böyle yoruluyorsun yoruluyorsun. Ondan sonra üzerine uyuyunca ve parmakların hatırlıyor bazı şeyleri.
<laughs>
O ara vermen gerekiyor. Tam adamın ya çok doğru bir kafa bence yani. Şimdi onun easy'si olsa şunu deneyimleyebilecek misin sen?
Yani,
Deneyimleyemeyeceksin işte, ben de onu diyorum. Yani oyunun olayı o zaten yani.
yani o yok, yine geçmem, easy'ye gitmem ya. Devam edelim.
Gitmezsin değil mi işte?
Gitmem. Evet.
Ha bu arada easy isteyenler de böyle yani yapanları aşağılama falan filan. Ya ne, yani niye aşağılama olsun tabii.
Evet yani.
Adam diyor ben böyle yaptım oyunu diyor. Adam diyor daha kolay yapsan yok diyor yani bu oyun bu yani.
Bunun gideri bu. Bize gelişi bu.
Sen biliyor musun mesela Super Meat Boy var ya.
<laughs> Evet.
Adamlar o kadar hassas yapmışlar ki böyle dokunduğun anda böyle hareket ediyor ya karakter.
Evet. Evet.
Niye öyle bir oyun oynamak istersin yani? Adam zaten böyle aşırı onu sevenlere karşı yapmış zaten. Zorluğu sevenlere karşı yapmış.
Evet.
Müşterisi belli.
Şeyi oynadın mı? Celeste'yi.
Yok.
Celeste'yi oynasan beğenirsin.
O da mı ruh hastası böyle?
Ha, o da indie pixel art. Güzel, hem şeyi güzel.
Çok severim pixel art.
Tarzı güzel. Hem de çok zor.
Hmm. Hmm.
İnanılmaz. O da bayağı bir platform oyunu.
Hmm.
Dene, bence seversin sen.
Ne dedin adına?
Celeste.
Bir dakika, sen bunun incelemesini yaptın sanırım.
Yaptım.
İzledim ben onu.
Yaptım yaptım.
Baya güzel gözüküyor.
Ha, ha, ha.
Baya güzel gözüküyor. Kız karakter miydi?
Kız da evet.
Kız karakter.
Kız.
Tam hatırladım onu. Baya güzeldi oyun, evet.
Evet. Evet.
Sen baya övmüştün oyunu.
Evet, güzel güzel, bayağı güzel.
Şimdi hatırladım öyle deyince.
Evet. Bir şeye aslında varamadık. Siz de yorumunuzu yazın arkadaşlar aşağıya.
Varamadık pek, evet.
Yani ikisini de ben haklı buluyorum bir yandan. Bir türlü tam olarak karar veremiyorum yani.
Evet.
Yani öyle bir durum var ortada.
Ortada olduğum bir durum var söz konusu.
Peki artık Kerem daha fazla görürüz ya. Bitti filmde.
İnşallah buradayım buradayım.
Tamam.
Buralardayım.
Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.